Şimdi işten gönlüme çok böyle yığ çıkma isteği geldi. Geldim sana da sordum. Zaten gönlümdekini söyledin.
Hı hı.
İşten ayrıldım. Şimdi böyle işim rast gitmeyince, yani beklediğim haber de gelmeyince ulan keşke çıkmasaydıma düştüm. Bu iyi mi kötü mü? Bu nasıl bir şey?
Demek ki çalıştığın yerde çok böyle sıkıntın yokmuş.
Tabii doğru.
Anladın mı? Çok sıkıntın yokmuş. Şimdi siz kalınca otomatikman e, çıkmasaydım keşke var ya, sebebi oradan kaynaklanıyor.
Ha,
Eğer ki çalıştığın yerden çıkasın geldi ya o senin.
evet.
O andaki hevana uymasaydın e, bunu şimdi yaşamayacaktın. Bunu ders alman lazım bu durumda. Yani yarın gene bir yere girdiğin zaman bu artık geçti bitti.
Aynen.
Ama bunu önüne ders alırsan, hayat sana ders veriyorsa e, olgunlaşırsın. Hayat öyledir. Hayat insanı olgunlaştırır. Kimi? Akıllı adamı. Ahmakı hayat olgunlaştırmaz. Ders alacaksın. Demek ki diyeceksin ki eğer böyle hevam geldiği zaman iyi kötü çalıştığım yeri terk etmemem lazım. İşte hayat olgunlaştıracaksa seni böyle değişmen lazım. Tasavvufta nasıl değişiklikler varsa ya zahirde hayatı da böyledir emmi. Ne yapman lazımmış bak, neyi öğreneceksin? İyi kötü bir işim varken gaza gelip de nefsim çok güçlü benim.
Rahatla.
Çalışmak zaten istemiyorum.
Aynen.
Ona uydukça ben he böyle sıkıntıya, can sıkıntısına düşüyorum. E demek ki aynı delikten bir daha geçmemem lazım. İyi kötü bir iş yerine durduğum zaman böyle çalışmama hevası düştüğü zaman bileceğim ki bu hevadır. Hevama uyarsam e böyle boşluğa düşerim. O zaman ne yapacağım? Ee, bahane uydurmayacağım çıkmak için. Anladın? Hayat seni olgunlaştırsın.
Anladım abi.
İnsan dünyada da yani zahirde böyle olgunlaşabiliyor. Hani bunun için illa illa dini açıdan bakmamak lazım. Yani dini açıdan bu şeylere girme. Bu böyle nasıl desem, yani bazı kişilikler var. Adamın ibadeti yok, taatı yok ama kişiliği var. Hayat onu, hayat ona ders veriyor.
Aynen.
Adam dünya ile, adam gibi dünya ile.
Karakter.
Ha, karakteri bulmuş adam. Ama imanı yok. O farklı bir şey. Ama adamın iman üzerinde taklidi de olsa iman var ama karakteri bozuk.
Ya.
Ve neden işte? Hem öğreniyor ki nefis, papaz, ruhbaniyetçik hastalığı da var. Ona düşmemesi lazım. E senin zaten hastalığın neydi?
Ruhbancılık abi.
Ruhbancılık. E senin zaten kusurunu sana bildirmediler mi? Bildirdiler.
Dediler.
E sen o zaman bundan uzak durmak zorundasın.
Aynen abi.
Çünkü sen yani bir delikten on kere geçilmez. Laçka olursun.
Laçka olursun, anladın? Demek ki ne? Çalışacaksın.
Kaçırdım.
Süper iş, çok keyifli iş olmaz. Nefise bak, nefis öyledir.
Aradan kaldırdılar Mehmet abi.
Bak şöyle, şöyle öğreteyim sana. Bugün nice iş adamları var değil mi? Ne yaparlar biliyor musun? Bak adam zaten bir şey yapmıyor. Patronu yok yani. Holdingde oturuyor, canı sıkılıyor. Bugün kaçayım diyor. Golfe gidiyor. Zinaya gidiyor. Bara gidiyor. Yani kendince elit bir yaşantısı var. Çünkü nefistendir insan. Kaçamaz. Hiçbir insan yok ki başıboş dolansın yeryüzünde. Allah hüküm sahibidir. Bütün insanların zihni, kalbi Allah Celle Celaluhu kontrolündedir. Külli irade diyoruz biz Allah'a. Külli irade. Cüz-i irade de insanda var. Bunları bilirsen rahat olursun.
Rahat oluyorsun değil mi?
Ne neden olduğunu bilirsin. O zaman tamam, sorun yok. Ama bunları bilmezsen büyük iş adamı olsan dahi bile neden, niçin yaptığını bilmezsin. Yapar yapar yaşarsın.
Orada da bir sarhoşluk var yani.
Aklı selimlik yok ki. Aklı selim imandan kaynaklı bir şey. Akıllı zeka bak. Zeka farklıdır, zekalıdır. Zeka farklıdır. Ama aklı selim çok farklıdır. Aklı selim iman eden de kamil iman sahibinde vardır. Zeka kafirde de var. Zeka farklı, ayıralım. Anladın mı? İnsan nefsi öyle. Şimdi senin ne? Ben diyorum ki ruhbaniyetçilik. Tasavvufta çok tehlikeli bir boyuttur. Çok tehlikelidir. Nasıl bir insan e, istidraca giriyor? İstidraç büyük tehlikedir. Hiç kimse bilerek ben istidraca girmek istiyorum der mi?
Demez abi.
Demez değil mi?
Akla ters yani.
Ama iç alemde diyor. Demese niye girsin? Nasıl diyor biliyor musun? Beni diyor görevli kıl ya Rab Mevlam de. Beni gavs yap. Bunları istiyor nefis, ondan yapıyor Allah. İstidraç aslında istiyor, istiyor.
Evet doğru.
İçinde içi, içinde istiyor.
Şaşırmamak lazım.
Ha.
Sanki istememişim gibi. Doğru söylüyorsun abi.
Ruhbaniyetçilik de öyle. Ruhbaniyetçilik de şeytani bir hastalıktır. Nefis hiç çalışmak istemez. Ama di, dinin de içinde olduğu için de şimdi hiç çalışmak istemezse harama düşer. Ne yapması lazım?
Sinyalci olacak ya.
Ben yani ben demesi lazım ki kendini haram kılması lazım. Neyi haram kılacak? Ben Allah'tan uzaklaşıyorum, ondan çalışmıyorum. Dümen de bu.
Evlilik haram.
Yani dü- dümenleri görüyor musun?
He.
Ruhbaniyetçilik dümen bu. Kendini haram kıldırıyor.
Anladın mı? Çok tehlikeli bir hastalık. Şifasını çalışmak.
Çalışacağız abi şuraya.
Çünkü neden? E, papaz Dimitri olursun. Oturursun din adamıyım diye dolanırsın, dervişe bürünürsün. Neden? Çünkü sen Budist misin? Rahip misin? Kimsin sen? Hazreti Resulullah yasaklamış.
O kadar sahabe çalışmış.
Yasaklamış. Anladın mı? Hazreti Resulullah yasaklamış kardeşim. İstisna. İlim yolunda yaşarsın, tamam. Onda da çalışma var ama hani zahirdeki gibi değil. E sana kim verdi bu ruhsatı? İlimle mi meşgulsün? Yok.
Yok.
Ha, iki tane YouTube'dan bir şeyse ilimden meşgulüm. Öyle bir ilim değil bu. Medresede okuman lazım. Medreseden icazet alman lazım. Sonra Allah'ın dinini tebliğe çıkman lazım. Ya da talebe yetiştirmen lazım. Bu caizdir. Bu ruhbaniyetçilik değildir. Ruhbaniyetçilik şeytanın bir oyunudur. Yani o düşkünlük Allah muhafaza etsin. Allah korusun. Öteki türlü niye? Dervişlik ruhu farklıdır. Allah Celle Celaluhu bazı kullara o kapıları Allah açıyor. Allah açıyor. Kul yani çalışma çalışmama şeyini Allah Azze Celle'nin açışına onu yönlendirdiği için onu bazı işlerden koruması, çalışmaktan çalışmasından uzaklaştırıyor. Ama rızkını temin ediyor. Ama onun yaşantısını e, temin ediyor. O kimse ruhbaniyetçi değil. O kimse mürşitten hareket eder. Mürşidin bilgisiyle hareket eder. Kalbine ilham gelir. Mürşidden paylaşır. Mürşid okeyler. Ona ruhsat verilir. Öyle tipler var. Ama dediğim gibi onun rızkını Allah temin eder helal lokmayla. Anladın mı? Onlar Allah Azze Celle Celaluhu bilme yoluna girmişlerdir. İlim yoluna girmişlerdir. Onların kalplerine ehl-i sünnet inancı akar. Onların kalplerine hikmet dersleri akar. Onların kalplerine Allah'ı bilme akar. Yakınlık akar. Ama öteki türlü sizin gibi modeller e, ruhbaniyete düşünce e, elinizde akşama kadar oyun, e, anladın mı?
Aynen abi.
Sabaha kadar oturmalar, e, ne düzgün amel var, ne şey var, hiçbir şey yok.
Doğru.
Ben çok dindarım.
Yani yarım saatte sanki yirmi dört saat yapıyormuş gibi abi triplere
E, bütün gece ayakta tutar sizi. Bütün gün insanlardan uzak kaçırtırlar. Allah muhafaza etsin, Allah korusun. O yüzden uyanık olmak lazım, nasihatı almak lazım.